Soru on iki. Yukarıdaki şekilde A B D üçgeni benzerdir D C B üçgeni. B D eşittir on beş, B C eşittir yirmi beş, D C eşittir otuz santimdir. Buna göre A D X kaçtır? Şimdi arkadaşlar A açısıyla D açısı aynıdır. O zaman şu açıya ben tek çizgi atarsam bu açıya tek çizgi atacağım arkadaşlar. B açısıyla D açısı aynıymış. O zaman ben buna iki çizgi atarsam arkadaşlar C açısına iki çizgi atarım. Sonra kalan tek bir açı var arkadaşlar. O açılar da zaten eşit olması lazım. Onlara da nokta atıyorum. A B D üçgeninde tek çizginin karşısı on beş. D B C üçgeninde tek çizginin karşısı yirmi beş arkadaşlar. Daha sonra A B D üçgeninde iki çizginin karşısı x'tir arkadaşlar. Diğer üçgende iki çizginin karşısı on beştir. Bunlar arasında orantı kurmam lazım. beşe böldüğümde üç, beşe böldüğümde beş. Buradan beş x eşittir kırk beş arkadaşlar. X buradan dokuza eşit olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı.